Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün arkadaşlar Windows 7'de MrsMajor virüsünü test edeceğiz. Yanımda da Rüzgar var. Hoş geldin Rüzgar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün de Rüzgar bana eşlik edecek yanımda. O zaman açalım mı?
Evet, açılmadı.
Ben bunu sanal bilgisayarda VirtualBox üzerinden deniyorum. Sakın gerçek bilgisayarınızda denemeyin. Hatta ben açıyorum.
O zaman başlayalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Evet dedim.
Böyle
Aha.
Evet, geliyor.
Dın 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 dın. Bir daha açılmıyormuş. Aha. Diyor ki bu program diyor bilgisayarınıza zarar verebilir diyor. Sakın bilgisayarını şey yapmaya denemeyin diyor. Sakın gerçek bilgisayarınızı denemeyin. Lütfen virtual makinede deneyin diyor. Bu virüs diyor bilgisayarınızı mahvedebilir ve kalıcı zararlara sebep olabilir diyor. Eğer gerçek bilgisayarda kullanıyorsanız lütfen canlıda basın diyor. Biz tabii ki de sanal bilgisayarda olduğumuz için arkadaşlar evet. Basıyorum Rüzgar.
Bas.
Bastım install'a. Aha, bir şeyler oldu gitti. Oh.
Abisi. Aa,
Aha. Ne diyor? Aa, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Şurada bir şey çıktı. Aha, kapandı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tekrar açılıyor. Açılınca geliyorum arkadaşlar. Bilgisayar açıldı şu anda. Hoş geldiniz, ekranı çıktı karşımıza. Aha. Mouse'a bak. Oo. Vay.
Vallahi.
Vay, bu ne oluyor? Mouse'u görüyor musun?
Aa.
Aha. Merhaba. Oğlum çok kötü ses geliyor şu an arkadan. Kuralları göster. Bir de burada zamanlayıcı var. Kuralları göster diyelim. Burada bir şeyler yazıyor. Türkçe çevirelim hemen. Eğer diyor zamanlayıcı biterse bilgisayarınız bir daha çalışmayacaktır diyor. Sakın görev yöneticisini açmaya çalışmayın diyor. Virüsü silmeye çalışmayın diyor. Lütfen antivirüs programınızı silin diyor. Lütfen güvenli modda açmayın diyor. Bir de msconfig, cmd gibi şeyleri çalıştırmayın diyor. Evet.
Mesela biz bunlardan bir tanesini çiğneyelim.
Şimdi çiğneyelim. Görev yöneticisini açmayı deneyelim arkadaşlar. Ne yazdı?
Hı.
Bir şey yazıyor.
Hayır. There is no escape yazıyor. Yani buradan kaçış yok yazıyor. CMD'yi deneyelim.
Evet işte.
CMD açılıyor mu? CMD'yi açtım. Ağla.
<laughs>
CMD'yi açtım. Sistem 32'yi silelim neyse. Şunları silmeye çalışalım mı? Burada ne yazıyor? İnsanlar tatlıdır. İnsanlar lezizdir yazıyor. Ay çok korkunç be. Abi sen mouse'u görüyor musun bilmiyorum ama şu an göz oldu mouse'um.
Evet görüyorum işte mouse'u görebilirim.
Görüyorsun değil mi? Bak şunları geri dönüşüm.
Onları çalış.
Aha atabiliyor. Ağla. At abi bunları. Şu an şarkı şey olmaya başladı. Garipleşiyor.
Oo paşam günaydın.
He, sildim. Ne oldu lan? Ben ses kısacağım bu arada arkadaşlar. Açılmıyor. Açılmıyor galiba. Evet açılmıyor. Aa açtım. Ağla. Ya kapatıyor. Şu zamanlayıcının bitmesini bekleyeceğim. Şuradan hemen tasmaya göre yazsak belki şuradan açarız ya. Bir dakika kapan. Kapan karşı. Task MGR. Şuradan açmayı deneyelim. Yok açılmıyor arkadaşlar. Buradan kaçış yok diyor. Ne yapacağız Rüzgar? Ne yapalım?
Biraz bekleyelim. Virüs hakkında konuşalım. Kaldı.
5, 4, 3, 2, 1.
Ben
Oha. Oo. Oo, şimdi başladı virüs.
Aynen aynen.
Şunu görüyor musun?
çok korktum.
Oha her şey gitti. Lan başlat menüsünü bırak. Ben burada bir şeyler yapacağım. Ya git. Lan git. Her şeyin logosu böyle değişmiş. Oyun. Ya bırak oyun bak.
Bilgisayarı kapatmayı deniyor.
Bilgisayarı yeniden başlatmayı deneyelim. Yeniden başlat dedim.
Hiçbir şey olmadı. Kapat dedim. Bilgisayar kapanmıyor Rüzgar. Evet. GGO. Ah, kapandı. Bakalım ne olacak? Yine açılacak mı açılmayacak mı? Başlat. Şu anda bilgi yok. Gerçek Rüzgar ya. Yani diyor ki sen diyor kuralları çiğnedin diyor, MrsMajor tarafından diyor bilgisayarın ele geçirildi diyor. Eğer diyor bilgisayarın açılmasını istiyorsan diyor şu Gmail'e bir şeyler yap diyor. Yani virüs şeyine Gmail at diyor. Yok Rüzgar, gitti bilgisayar arkadaşlar. Neymiş, shutdown exe kaybolmuş diyor. Lütfen sistemini düzeltin diyor. Tabii ki de bu imkansız diyor. Burada yazıyor. Rüzgar'cığım, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutma.